Defne'yi kucağıma ilk aldığım an hastanede hemşire getirip Defne'yi bebek demircinin babası kim diye sorduğunda ve bana verdiğinde çok ve çok mutlu oldum. Defne şu an 5,5 yaşında büyüdü. Beraber yapmaktan hoşnut olduğumuz şeyler var. Mesela Paw Patrol izliyoruz, değil mi?
Ne izlemeyi oynuyoruz.
Evet, Paw Patrol oynuyoruz hatta. Resim yapıyoruz mesela biraz.
Baba o değil, PlayStation.
Ha, evet, Defne PlayStation'da Paw Patrol'de oynuyor, biliyor musunuz? Evet, baba olmak çok güzel bir duygu. Umarım herkes, her isteyen yaşar bu duyguyu. Tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Defne de benim Babalar Günü'mü kutluyor herhalde, değil mi? Sarılalım o zaman.
Ceren'i ilk kucağıma aldığım zaman çok mutlu olmuştum. Artık bir kızım vardı. Babalık beni o kadar mutlu etmişti ki değişik bir havaya girmiştim. Tüm gençlerimizin babalık duygusunu tatmasını çok isterim. Herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum.
Babalar Günü kutlu olsun canım.
Sağ ol kızım, teşekkür ediyorum.
Yani öncelikle sözlerime şöyle başlayayım. Evlenmeden ve baba olmadan önce duyduğum bir söz vardı, hani bu dünyada en çok baba olmayı sevdim diye. Gerçekten baba olduktan sonra ben bunu hissettim. Hani baba olmak bu dünyanın en güzel duygusu. Mustafa'yla şu an bir baba oğul gibi değil, arkadaş gibiyiz. Mustafa oyun oynamayı çok seviyor. Özellikle futbol. Futbol seviyor musun? <laughs> Maç izlemeyi çok seviyoruz. Beraber maç izlemeye gidiyoruz. Kendisi koyu bir Konyaspor taraftarı. Onu da belirteyim. Hangi takımlısın Mustafa?
Konya
Ne yapıyoruz biz hafta sonları? Nereye gidiyoruz?
Oyun parka.
Oyun parkına, başka?
Kuleye.
Kuleye gidiyoruz.
Buraya getiriyoruz.
Özellikle Mustafa fabrikaya gelmeyi çok seviyor. Fabrikamızın halı sahasında top oynamayı çok seviyor. Özellikle hafta sonları bana diyor ki baba hadi fabrikaya gidelim bir top oynayalım. Buradan bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Özellikle vatanımız için şehit olmuş şehitlerimizin babalarının Babalar Günlerini kutluyorum.
Şimdi.
<laughs>